Evet. İsmin ne senin? İşte bu işi, bu patofizyoloji öğrenirsen tıbbı öğrenmiş sayıyorum seni.
Yaxşılıqdan
Ben de doktorum.
Sanki meyve
Göğüs hastalıkları doktorum. Sayın Rektörümüzü bir ziyaret ettik. Iğdır Üniversitesi Rektörümüzle birlikte ben de Çankırı Karatekin Üniversitesi Rektörü olarak buraya geldik. Gelmişken dedik bir tıp fakültesini bir görelim. Öğrencilik yıllarıma gittim sizleri görünce beyaz önlüklerle birlikte. Sizlere başarılar diliyorum. Ee, ileride doktor olacaksınız. Doktorluk çok kutsal bir meslek.
Hocam şimdi yapay zeka ile artık şeyleri kendisi üç boyutlu gösteriyor size.
Evet. Evet.
Şimdiki nesil çok şanslı.
Maket, bu maket, bu maket.
Evet, çok güzel.
Çocuklar tercih, tercihlerine göre çıxardır.
Şimdi kıymetli hocam, şurayı görüyor musunuz?
Bəli.
Ee, burada delikler var ya.
Evet.
Hı. Biz bu fossa diyoruz bunlara, değil mi?
Bunun tamamına fossa cranii anterior, media, posterior.
Evet. Evet. Şu delikleri hocam anatomi sınavında bize soruyorlar. İşte buraya bayrak koyuyorlar.
Evet. Doğrudur.
Diyor hemen süren var, yazman gerekiyor. Bu deliklerin hepsinin ismini yazmanız gerekiyor, değil mi?
Evet. Evet, doğrudur. Biz de belə başlayırıq.
Hı.
Foramen cecum, crista galli, canalis opticus, fissura orbitalis superior.
Evet. Evet.
Bu da rostur.
Evet. Rostrum.
Rotundum, ovale spinosum.
Evet.
Aynı zamanda keçərlər.
Burası da Sella turcica.
Sella turcica oturduğu yerdir.
Turcica, hipofiz bezinin oturduğu bez değil mi? Evet.
Bir rivayətə görə Türkün qolunun güclü olmasından dolayı vurulduğu zaman ilk sınan yerdir.
Bu burada. Evet. Burası da işte fizyoloji laboratuvarı.
Bunlar çalışır. Bunlar fakültələrə bağlı hepsi.